Tekte vuruyor. Niye? Çünkü benim Beliz'imde para var, anladın mı? Anladım Beliz'im.
Hayır, bizden öyle şey çıkmıyor. Yüzük vuramıyoruz, çıkmıyor.
Çıkmaz tabii ki. Beliz, Beliz güzelim benim ya. Beliz geliyorlar Beliz.
Kleopatram, teşekkür ederim.
Beliz, Beliz, Beliz.
Yok. Siz de yapamadınız.
Biz de yapamadık ama
Almanya'da yok. Öyle bir şey Almanya'da yokmuş.
biz, biz yapamadık ama bu yapamayacağımız anlamına gelmez canım.
Yüzük basmıyor.
Gel.
Tek oluyormuş sadece.
Sen de yapamadın. Al oraya otuz tane cezalı. otuz tane al cezalı.
Bu ne? Cemil teşekkür ederim. Canımı ye, yerim seni.
Sadece şey simit otuz tane cezalı arkadaşlar. Hadi canlarım. Sadece bundan.
Oy canımı ye, yerim seni. Ne olur yerim seni aşkım.
Arkadaşlar sadece bundan istiyorum.
Oy yerim seni, yerim. Vallahi yiyeceğim ya. Yeni seviyen hayırlı uğurlu olsun.
Ay Beliz, Beliz aşkım.
Aşkım seni takip ettim. Takip ettim. Ne olur şunu bir çöp kutusuna ya.
Beliz, Beliz, Beliz cansın.
İstediği yere. Aynen yani Kleopatram bazıları bakıyor. Yapacak.
Beliz aşko ya, teşekkür ederim.
Canım ye, yerim senin o canını. Vallahi seni takip ettim. Sen de ne dersen çok sevinirim aşkım.
Beliz. Öne geçersek sevinirim. Ay Beliz ya.
Canımı ye, yerim seni Kleopatra. O.
Beliz, Beliz geldiler.
Lan.
Beliz, Beliz. Ay, ay Beliz'im, Beliz'im aşkım.
Geldiler.
Ya benim bebeğim ya. Teşekkür ederim aşkım.
Yerim seni Kleopatram. Canımı ye.
Arkadaşlar sadece bundan istiyorum ya.
Şunu bir çöpe yerleştirelim. Şunu bir çöpe yerleştirelim.
Öndeler chat.
Şunu bir çöpe. Ay canımı ye, yerim seni. Kleopatram. Ne olur. Geldi.
Beliz! Konuşmayacaksın. Kimsenin canını orasını burasını yiyemezsin kardeş. yirmi birde kalmışsın. Yerim seni. Canını yerim, hırını yerim. Olmuyor böyle, tamam mı? Geç bu puanı, susacağım. Hadi.
Sus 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 işte sus sus işte diyorum canımı ye.
Öne geçtiler.
Bak, benim burada canım var. Burada benim hayatım var.
Arkadaşlar.
Sen ne diyorsun? Sen benim hayatıma ne diyorsun? İşte böyle sustururlar. Sen şimdi de çöp kutusuna da yerleştireceğiz.
P K sonunda kazanın yapıyorum. Belki biz öne geçtik, biz seni yerleştirdik.
Aşkım, sevgilim. Oy teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
İnşallah o donatları birlikte oturup o masadan yeriz. Teşekkür.
İnşallah. Tövbe estağfurullah.
Ne oldu seninkisi?
Ee, Erol'la konuştum. Erol dükkandadır. Sen takviye yap, araba çalışsın, tamam. Aa, ben bir kalktı fotoğrafını sana atarım.